Doğal koylar, o kıyılar, balıkların, canlıların yaşam alanı, üreme alanı, o kıyılarımızı biz yok etmişiz. Dolayısıyla insanoğlunun doğayla çok acımasız bir mücadelesi var. Bilinçsizce süregelen bu mücadeleyi eğer insanoğlu kazanırsa insanlık kaybedecek. Görünen bu, özeti bu. O anlamda ben bu çalışmayı çok değerli buluyorum. Burada birbirinden değerli bilim insanlarını ağırlamaktan, onların bilgi birikiminden faydalanacak olmaktan da çok memnunum. Bu etkinliği düzenleyen, düzenlemesine emek veren, katkı veren herkese şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Dikkatle her cümlenizi dinleyeceğimizi, not alacağımızı ve üzerimize düşen vazifeyi yapma gayreti içinde olacağımızı da ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım şehrimiz için, ülkemiz için, hepimiz için çok değerli görüşlerin ortaya çıktığı bir toplantı olur. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanımıza İklim Buluşmaları Sempozyumuna yaptığı ev sahipliği için de çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Ahmet Yüksel Gülay'ı davet etmek istiyorum. Buyursunlar lütfen.
Sayın Valim, Ortahisar Belediye Başkanım, Beşikdüzü Belediye Başkanım, çok değerli hocalarım, değerli katılımcılar, ben de bu toplantıya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle bugün il dışındaki programları nedeniyle bugün aramızda bulunamayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç'in hepinize sevgi, saygı ve selamlarını arz etmek istiyorum. Trabzon, yeşil doğasıyla, masmavi denizi ve temiz havasıyla Karadeniz'in incisi. Ancak bu güzelliklerin sonsuza kadar bizimle olacağına garantimiz yoktur. Özellikle son yıllarda meydana gelen şiddetli yağışlar, sel felaketleri, toprak kaymaları ve kuraklık gibi olaylar iklim krizinin kapımızda olduğunun açıkça göstergesidir.
Dolayısıyla bugün burada yapacağımız görüşmeler sadece doğamızı korumakla kalmayıp ekonomimizi, yaşam tarzımızı ve gelecek nesillerin geleceğini şekillendirmek açısından da büyük önem taşımaktadır. Değişen iklimin gıda, sağlık, çevre ve enerji gibi alanlarda olumsuzluklara sebebiyet verebileceği ve bu konu hakkında bildiklerim arasında ama eminim bu çalışmamız ile çok daha kıymetli bilgileri şahsım adına edineceğime inanıyorum şahsen. Bugün dünyada gelecek yılların su savaşları yapılıyorsa, dumansız hava sahalarını oluşturma gereği duyuluyorsa, yeşil kentler, engelsiz kentler gibi çalışmalar kamu yönetimlerince uygulanmaya çalışılıyorsa, bu konularda ciddi bir ihtiyacın olduğundan bahsedebiliriz. Ülkemiz yerel yönetimleri özellikle çevre temalı çok önemli çalışmalar yapmaktadır. Örnek çalışmalar yapmaları ve belediyelerimizin bu konuda mücadeleleri ümit verici olsa da, önemli olan bu çalışmaların kullanıcıları tarafından doğru algılanması ve kullanılıyor olmasıdır. Ulaşımda, kentsel hizmetlerin tamamında, geri dönüşüm ekonomisinde yerel yönetimlerin kullanacağı akıllı sistemler ve kurumlar arası işbirliğini de çok önemli bulduğumu buradan belirtmek istiyorum. Dünyanın enerji ihtiyacı nüfus artışı oranına paralel olarak her geçen gün büyümeye devam etmektedir. Trabzon'umuzun da 824.352 nüfusu ile önemli bir enerji ihtiyacına sahiptir. Biz yerel yönetimler olarak bu değişimlere ayak uydurmalı, çevreyi kirletmeyen, kaynağından ve kendini yenileyebilen enerji kaynaklarına yönelmemiz gerektiğinin farkındayız. Bu duygu ve düşüncelerle toplantımıza katkı sunan tüm katılımcılara, özellikle Ortahisar Belediye Başkanımıza, kurum ve kuruluşlarımızın değerli temsilcilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Hep birlikte daha yaşanabilir bir Trabzon için sürdürülebilir adımlar atmak üzere el birliğiyle çalışacağımıza umut ediyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum toplantımızın efendim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Yüksel Gülay'a. Konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Vali Yardımcımız Sayın Ercan Öter'i davet etmek istiyorum. Buyurun Sayın Valim.
Çok değerli Büyükşehir Başkan Vekilim, Belediyesi Başkan Vekilim, çok değerli Ortahisar Belediye Başkanımız, çok değerli başkanlarım, çok değerli hocalarım, çok değerli katılımcılar. Öncelikle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tabii Sayın Valimizin bir programı vesilesiyle programa valimizin yerine ben katılıyorum. Tabii özellikle sadece ülkemizde değil, dünyamızda da en büyük tartışma alanlarından biri iklim değişikliği ve buna bağlı olarak su kaynakları ve gıda krizlerinizin tüm dünyanın kapısında olduğu gibi ülkemizin kapısında da yaşanacağı aşikar ve buna karşı nasıl önlem alabiliriz ve iklim krizinin getirmiş olduğu afetleri de hep beraber ülkemizde yıllardır yaşıyoruz ve yaşamaya da devam edeceğiz. Ama tabii özellikle başkanlarım da söyledi, göreceli olarak su kaynakları konusunda zengin olduğumuzu düşünsek de aslında su kaynakları konusunda çok zengin bir ülke olmadığımızı bilim adamları söylüyor ve bunun için de özellikle su kaynaklarının kullanım konusunda, sürdürülebilirlik konusunda da önlemler almamız gerektiğini bilim adamları net bir şekilde bize söylüyor. Bunun için de devlet olarak, yerel yönetimler olarak ve bilimsel çalışmalar dışında ne yapabiliriz? Bunu özellikle bugün burada tartışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu tür sempozyum ve çalıştayların yapılması, farkındalığın oluşturulması açısından çok önemli. Bundan dolayı tabii bu çalıştayda önemli, özellikle Ortahisar Belediye Başkanımıza ve tüm paydaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Trabzon'umuz yemyeşil, ülkemizin en güzel su kaynakları açısından şu an hala zengin gözüken bölgelerinden biri. Fakat nüfus artışı ve özellikle artan su ihtiyacına karşın bizim de ciddi önlemler almamız gerektiğini ve şimdiden buna başlamamız sevindirici. Bundan dolayı da bu sempozyumun Trabzon'umuza çok ciddi katkısının olacağını düşünüyorum.
Maalesef görüyorsunuz günümüzde iklim değişikliğine bağlı olarak gıda üretiminde yepyeni hastalıkların çıktığını da görüyoruz. Bundan dolayı da tarımsal olarak bakanlığımız nezdinde yerel yönetimler olarak hep beraber çalışıp bunu en kısa sürede nasıl önleyebiliriz, onun çalışmasını da hep beraber yürütmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü artan dünya nüfusuna ve ülke nüfusuna karşın özellikle gıda ihtiyacını nasıl karşılayacağız? İnsan olarak tüm dünyanın bunun üzerinde durması gerektiği de aşikardır. Bundan dolayı değerli arkadaşlar, öncelikle çok sözümüzü de uzatmadan işi uzmanlarına bırakmamız, değerli hocalarımıza bırakmamız gerektiğini düşünüyorum. Tekrar bu sempozyumda emeği geçen başta başkanımız, Ülke Politikaları Vakfı ve Elektrik Mühendisleri Odası'na teşekkür ederek tüm katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Size saygılarımı sunuyorum. Sempozyumumuzun Trabzon'umuza hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer katılımcılar, Trabzon İklim Buluşmaları Sempozyumuna ev sahipliği yaptığı için Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Kaya'ya, Ortahisar Belediye'miz İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürümüz Sayın Ezgi Kazan ve ekibine çok teşekkür ediyor. Kısa bir filmimiz var. Birlikte onu izliyoruz.
Bizlere devredilen bu cennet vatanı, bu güzelliklerle dolu vatanı gelecek nesillere aynı güzellikte devredebilmemizin de aslında bir yolu bu. Doğayı korumak, yaşamı korumak, canlıyı korumak ancak böyle mümkün olabilir.
Teşekkürler. Saygıdeğer katılımcılar, ilk oturumu gerçekleştireceğiz. Sürdürülebilir su, tarım ve gıda politikaları konuşulacaktır. Konuşmacılarımız tarımdan orman kaynaklarına kadar geniş bir yelpazede iklim değişikliğinin etkilerini tartışacak. Tek tek konuşmacılarımızı sahneye almak istiyorum. İklim değişikliği bağlamında doğal kaynak yönetimi ve doğa koruma zorunluluğu konusunda Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesinden Sayın Doçent Doktor Oğuz Kurdoğlu bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz sevgili hocam. Ormanların ekosistem hizmetleri ve insanlığa sağladığı ürünler konusunda Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi'nden aynı zamanda Trabzon Tema İl Temsilcimiz Profesör Doktor Zafer Yücesan, sevgili hocam hoş geldiniz. İklim değişimi ve etkisinde deniz kaynaklarından sürdürülebilir yararlanma, arıcılık ve yetiştiricilik konusunda bizleri bilgilendirecek olan Karadeniz Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Fakültesinden Sayın Profesör Doktor Coşkun Erüz. Hoş geldiniz sevgili hocam. İklim değişikliği ve hayvancılık konusunda Ortahisar Ziraat Odası Başkanımız Sayın Mustafa Bekar, hoş geldiniz.
İklim değişikliği ve bitkisel üretim konusunda Tarım Bakanlığı Ülke Politikaları Vakfı Danışma Kurulu üyesi Sayın Doktor Haluk Üstün. Hoş geldiniz. Türk Mimarlar Mühendisler Odası Birliği EMO İklim Değişikliği ve Elektrik Enerji Üretimi Başkanımız Sayın Moderatörümüz Bilgin Akbal bizlerle olacak Elektrik Mühendisleri Odası'ndan. Hoş geldiniz efendim. Evet. İlk oturumumuz Sürdürülebilir Su, Tarım ve Gıda Politikaları Moderatörümüz Sayın Bilgin Akbal. Güzel bir oturum olmasını arzu ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Kıymetli başkanım, değerli konuklar. Bu toplantının düzenlenmesinde bize ev sahipliği yapan kıymetli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yine bu toplantının düzenlenmesinde bizi başkanla buluşturan Sayın Meclis Başkanı, Meclis üyemiz Arzu Ökten Hanım'a, yine bu toplantının düzenlenmesinde büyük emekler sarf eden Ezgi Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımcılar, bugün bir yılda tüketmemiz gereken kaynakları 7 aydan daha kısa sürede tüketmekteyiz. Yani 12 ayda tüketmemiz gerekeni 7 aydan daha kısa sürede tüketiyoruz ve her geçen gün bu süre daha da azalıyor. Diğer taraftan iklim değişikliğinden dolayı sıcaklık artışları meydana gelmekte, karbon salınımı olmakta. Bunun üçte iki sebebi fosil kaynakların kullanılmasından kaynaklanırken, üçte bir sebebi de tarım arazilerinin ve orman alanlarını doğru kullanmamaktan kaynaklanmakta. Çünkü bitki örtüsü ve ormanlar havadaki karbondioksitin içindeki karbonu alaraktan kendini geliştirirken ihtiyacımız olan oksijeni bize serbest bırakmakta. Bu iki başlık dünyanın sorunu. Hem kaynakların kısa sürede bitirilmesi hem de iklim değişikliği dünyanın sorunu. Ama bizim Türkiye'ye özgü üçüncü bir sorunumuz var. Her gün bu daha da ağırlaşıyor. Gelir dağılımındaki adaletsizlik.
Milli geliri biz 25 bin dolara çıkarmak istiyorduk 2023 yılında. Milli gelir arttıkça gelir dağılımı da açılmakta. Bizim bu çalışmaları yaparken bu üçüncü ayakla ilgili de politikalar üretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu üç başlığı su, gıda ve iklimi, enerjiyi bugün ele alacağız. Bu üç başlıkla neler yapacağımızı konuşacağız. Birinci oturum su, gıda, ikinci oturumda enerjinin dönüşümü, üçüncü oturumda da bir arama konferansı çalışması gibi değerlendirelim. Değerli katkılarınızı da almak istiyoruz, önerilerinizi de almak istiyoruz. O yüzden katılımınızdan dolayı, zaman ayırdığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilk oturumun, çok sağ olun. İlk oturumun bendeki sıraya göre, akışa göre önce iklim değişikliği ve bitkisel üretim üzerine Doktor Haluk Üstün'ü kürsüye davet etmek istiyorum. Kendileri Tarım Bakanlığı'ndan emeklidir. Bu konularda çok engin çalışmalar yapmıştır. Aynı zamanda Ülke Politikaları Vakfımızın danışma kurulu üyesidir. Buyurun hocam. Nasıl, ya da şuradan yol veririz. <laughs> Evet, sunum. Tamam.
Evet, telsiz mikrofona ses alıp, hocam oturmak istemedi o nedenle <laughs> yürüyerek anlatacak. Açabilir miyiz telsiz ses? Buyurun hocam.
Sayın Valim, değerli belediye başkanları, değerli katılımcılar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Haluk Üstün, Trabzon'un Konya Ereğli ilçesindenim. Neden böyle söylüyorum? Baktım siyasette çok başarılılar, iş hayatında öyle, sosyal hayatta öyle. Dedim bir yerden Trabzon'a yamanmam gerekiyor dedim. O çerçevede. <laughs> Size biraz kendimden bahsedeyim. Ben ziraat mühendisiyim, doktora yaptım. Tarım Bakanlığı'nda yöneticilik yaptım. Dünya Bankası uzmanlığı yaptım. 6 tane uluslararası, 22 tane ulusal yayınım var. Son zamanlarda belediyelerin kırsal refahın artırılması eylem planları hazırlamaya yönelik çalışmalara yöneldim. İlk çalışmamızı da Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yaptık ve bazı önerilerde bulunduk. Bundan sonra da böyle devam etmeyi düşünüyorum. Konuya geçmeden önce biraz tarımdan bahsetmek istiyorum size. Şu anda tarımdaki nüfus miktarımız 5 milyon. Ve bu nüfusun ortalama yaş durumu hakkında bir fikir beyan etmek isteyen var mı? 58.
Bunu mı değiştiriyorum? Tamam. Öyle tarım açısından ve birçok açıdan öyle güzel bir memleketimiz var ki, yani bunu mümkün değil bir arada bulamayız. Ülkemizde yetişen bitki sayısı konusunda, tarımsal ürünler konusunda fikri sahibi olan var mı? Ben söyleyeyim, fazla zor. 200 çeşit. Pancarından buğdayına kadar, pamuğundan mısırına kadar 200 çeşit. Yani yetiştiriliyor. Düşünün, yetiştiremediğimizde işte kahve falan gibi çok nadir olan şeyler. Ve bu 200 çeşitin de 20 çeşitinde üretimde birinci durumdayız. Ne yapıyoruz? Kırsal nüfusun tabii ki biz azalmasını isteriz. Ama bu bilinçli ve akıllıca yapılmalı. Nasıl olacak? Makineleşmeyle beraber kırsal nüfusu azaltacağız. Ama bu azalan kırsal nüfus da şehirlerde varoşlar yaratmayacak. Yani onlara istihdam sağlayarak şehirlere gelmesi sağlamak zorundayız. Bu kısa girişten sonra şunu da önemsemek zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Çok zengin bir ülkesiniz, 100 bin dolar yıllık geliriniz var, askeri açıdan çok güçlüsünüz, sanayiniz çok ileride. Ama yiyecek ekmeğiniz yok. Ne yapacaksınız? Ha, paramız var, ithal ederiz. Edemeyeceksiniz. Çünkü o insan da önce kendi vatandaşlarını doyuracak. Yani bu tarım konusunu artık o kadar ön plana çıkarmak zorundayız ki aç kalacağız, aç. Özeti bu. Su kaynakları konusunda da çok zengin falan diye düşünüyoruz ama hiç öyle değil. Biz öyle bir zenginliğimiz yok. Ve su kaynaklarının ülkemizde %75'i tarımda kullanılıyor. Yani tasarruf yapacaksak tarımda yapacağız. Ben Uluslararası Tarımsal Eğitim Merkezi Müdürlüğü yaptım. O sıra